Hocam beni bir oku. Çok darlanıyorum hocam diyor. Bildiğin gibi değil. Sabah namazına kalktın mı? Kalkmadım. Tamam, başka sıkıntı arama. Vallahi arama. Geçen bir arkadaş aksatıyormuş. Devamlı kılan bir arkadaş ama arada bir aksıyor hocam diyor sabah namazı diyor. Hocam yeminle diyor sabah namazını kılmadığım gün, biraz da şey iman ehli bir kardeşimiz, sabah namazını kılmadığım gün akşama kadar kendimi cenabet zannediyorum diyor. Öyle üzerimde diyor bir ağırlık diyor ya, anlatamam. Dua diyorum bugün bitsin, ertesi sabah olsun da sabah namazını kılayım da resetleyeyim mevzuyu hocam diyor diyor. Aferin lan dedim, işi anlamışsın. Ee, ben sabah namazını kaçıracağım. Bir de şimdi sekize dayandı ya. Güneş sekize dayandı. Ya zaten kalkıyorsun mübarek, yedide mecbur kalkıyorsun işe. Normalde kalkmazsın da o saatte. İşe gidiyorsun, yedide kalktın. E tamam. Doğalgaz yok mu evde? Var. Yumuşacık halı yok mu? Var. Tatlı tatlı sular yok mu? Var. E tamam babacığım, kılalım şunu, öyle gidelim. Bak göreceksin. İşindeki bereketi göreceksin. Evindeki bereketi göreceksin. Aşındaki bereketi göreceksin. Yüzündeki nuru göreceksin. Evlatlarındaki, hanımındaki huzuru göreceksin. Allah sana ne bereket verecek, ne huzur verecek, sükunet verecek. Bismillahirrahmanirrahim. Akimis salate liduluki şemsi ila gasakil leyli ve Kur'anel fecr. Allah namazı kıl, güneşin böyle zevelden yani öğlenden yatsıya doğru, akşama doğru eğilmeye giderken ki ikindiyi, efendim akşamı ve yatsıyı kıl, hepsini beraber zikrediyor. Şimdi sabah namazına bir taksis yapacak. Ve Kur'anel fecr. Fecr sabah demek. Araplar nam- sabah namazına salatül fecri derler. Ne demek? Sabah namazı yani. Ve Kur'anel fecr. Sabah namazını da kıl diyor. Bak. Şöyle anlayın. Ey cemaat-i müslimin, hepinizi çok seviyorum ama Hasan abi seni ayrı seviyorum. Taksis ettik. Allah bütün namazları zikretti. Sonra ne dedi? Ve Kur'anel fecr, sabah namazını kıl. Neden? Neden? Ayetin devamında diyor ki inne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ. Çünkü sabah namazı muhakkak ki şahitlendirilmiştir. Sahih hadis-i şerifte diyor ki Allahu Teala Hazretleri Her Müslüman kulu hakkında iki grup melek yaratmıştır. İki grup melek. Bunların vazifesi ne biliyor musunuz? Bir grup sabah namazında nöbeti alıyor, ilkindi namazına kadar senin yanında nöbet tutuyor. Bir grupta ilkindi namazında gelip sabah namazında vazifeyi alanlardan vazifeyi devralıyor. Ta sabah namazına kadar senin başında nöbet tutuyor. Askeri usul, anladın mı? Nöbet devir daimi var ya. Devir daim yapıyorlar. Sabah namazı vaktinde nöbeti bırakan melekler bizim anlayamayacağımız şekilde, Efendimiz anlatıyor bunu hadis-i şerif. Bizim Buhari'de bu geçiyor. Buhari hadis-i şerifi. Bizim anlayamayacağımız şekilde Allahu Teala'nın huzuruna giderler. Allahu Teala çok iyi bildiği halde meleklerine sorar. Keyfe teraktum ibadi? Ey ikindiden beri sabah namazına kadar kullarımın üzerinden nöbet tutan melekler, en son kulumu nasıl bıraktınız? Hangi hal üzere bıraktınız? Yani sabah namazını kılıyor muydu <laughs> Mevla soruyor. Eğer derse ki vallahi ya Rabbi biz şahidiz. Ne dedi ayet-i kerime? İnne Kur'anel fecri kâne meşhuda. Sabah namazı neymiş? Şahitlendirilmiş. Eğer o melekler derse ki Allah biliyor da şahit tutacak da, bir bilseler insanlar dört rekat çok bir şey değil ama nefse ne kadar ağır geliyor değil mi cemaat-i müslimin? Eğer akşam kalbini Amerikan filmleriyle kirletmediysen, YouTube'da yanlış şeylerle kirletmediysen, falanca sitelerde yanlış şeylerle kalbini gönlünü kirletmediysen, ama yok tam tersi kirlettiysen, kalp oldu kapkara, çöktü oraya şeytanın okları. Çöktü oraya karanlıklar, kasvetler, zulmetler, o haramların zulümatları çöktü oraya. Daha sen sabah namazına kalkabilir misin ya? Komadaki adama cağ kebabı versek yiyebilir mi ya? Güzel kuzu eti ya. Kıvırcık kuzu ya. Ye bunu bak, yani yanına soğan da var falan. Öncesinde bir de çorba yaptım sana, güzel tarhana iç. Adam komada ya, ne çorbası ne cağ kebabı ya. Bu adam bu çorbayı içebilir mi? Ya bak adam, sen akşam kendi elinle kendini manevi komaya soktun. Kalp kapkaranlık oldu. Sabah namazını kılacak dermanın kalmadı. Nasıl ya hocam? İşe gideceğim şimdi, akşama kadar çalışacağım. Ondan bahsetmiyorum. Manevi dermandan bahsediyorum. Manevi derman kalmadı sende. Seccadenin başına götüremezsin artık kendini artık sen. Acayip bir şey ya. Seccadenin başına götüremezsin. Yani lavabo şurada ya, iki metrede de götüremiyorsun ya oraya. Götürüp abdest aldıramıyorsun ya. Allah Allah. Subhanallah.
Yani bak sen realitede ne kadar kolay değil mi? İki metre öte gideceksin. Doğalgaz sıcak su. Elini yüzünü yıkayacaksın ya. Ne kadar kolay değil mi? Seccadenin başına geçeceksin. Allah Ekber deyip dört rekat yani beş dakikanı alır. Yani bakıyorsun ne kadar kolay. E hadi yap o zaman. <laughs> Bak melekler gidiyor Allahu Teala'ya rapor veriyor. Kimin raporunu? Benim raporum. Kimin raporunu? Senin raporunu. Aynısını ilkindi namazında devredenlere soruyor Allah da. Ne yapıyordu? Keyfe taraktum ibadi. İkindi namazına kadar nöbet tutup şimdi huzuruma gelen meleklerim soruyorum. Kullarım ne yapıyordu? Vallahi ya Rabbi biz bıraktık onu ilkindi namazını kılarken bıraktık ya Rabbi. İkindi namazını kılıyordu. Aynı müjde ona. Şimdi tersten okuyalım. Allahu Teala soruyor. Ey sabah namazında görevi devredip huzuruma gelen melek, nasıl bıraktın kulumu dediğinde melek derse ki vallahi ya Rabbi fosur fosur uyuyordu Allah. Niye? Vallahi akşam bayağı bir film seyretti ya Rabbi. <laughs> Tamam mı? Akşam bayağı dedikodu gıybet yaptı. Komşu gelmişti çay içerken. Gıybet de babam gıybet. Gıybet de babam gıybet. Adamın hakkında ileri geri konuştular. Kalp oldu kas katı. O yüzden kalkamadı ya Rabbi. Sabah namazına kalkamadı. Şeytanlar da üzerine çöktü, çullandılar ya Rabbi. Sabah namazına kalkamadı diyor. İlkindi namazında, tersten okuyoruz dedik ya. İlkindi namazında sabahtan ikindiye kadar nöbeti devam ettiren melekler Mevla'nın huzuruna gitti. Mevla soruyor. Keyfe teraktum ibadi? Kullarım nasıl bırak? Vallahi ya Rabbi öyle bir dünyaya dalmış ki. Çekler, senetler, şunlar, bunlar. Hatta akşam ne yesek onun planlarını yapıyor şimdi. Yemeğe nereye gidiyoruz diyor. Akşam bana bak maç var ha, bize geliyorsun, tamam mı? Bize geliyorsun. Şey var, o dizi var ya, onu beraber seyredelim. Aa, moruk vallahi güzel oluyor ya. <laughs> Beraber seyredelim güzel oluyor. Hiç aklında yok yani ikindi namazı yani ikindi. Ben böyle bıraktım diyor ya Rabbi. Senin kulunu böyle bıraktım diyor. E şimdi bu adamın işi rast gider mi? Ondan sonra ara Emrullah Hoca'yı, ara Ahmet Hoca'yı, Mehmet Hoca'yı. Hocam be, bende büyü mü var hele beni bir okusana diyor. Sen kendi kendini büyülemişsin. Sabah namazına kalkmayan adam şeytanın büyüsüne zaten günün birinci roundunda <laughs> birinci roundda knockout oluyorsun zaten. Şeytan geliyor birinci roundda fazla öyle vurmuyor işte. Tık vuruyor yani, diyor ki yat diyor, yat. Yalnız akşamdan şeyleri çalışmış sen söyle. Aparkatları falan çalışmış yani. Kafayı gözü akşamdan kırdı yani, o haramlara baktırdı, dedikoduyu gıybet, Amerikan filmi seyretti, bam güm bam. Senin haberin yok. Sen de bacak bacağı atmışsın, kuru yemiş yiyorsun. <laughs> Hanım bir şey daha doldur. <laughs> O arada şeytan bam güm bam güm vuruyor. <laughs> E sabaha dermanın kalmadı ki sabah namazına kalkacaksın. Derman kalmadı. Sabahleyin de diyor ki yat deyince tamam peki emredersin komutanım diyorsun. <laughs> Yatıyorsun ondan sonra. Vallahi yine Buhari hadis-i şerifinde gözümle gördüm. İnanan inansın, inanmayan yanmasın. Yapacak bir şey yok. Ben Buhari hadis-i şerifi okuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hani o kardeş dedi ya sabah namazına kalkamayınca kendimi cünüp gibi hissediyorum. O neden oluyor biliyor musun? Buhari hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sizden birisi diyor sabah namazına kalkmadığı zaman şeytan diyor iki kulağına da bevleder diyor. Gençler var bevlin ne olduğunu bilmez belki. İdrar yapar yani, idrar. Ondan sonra sen diyorsun, oh, bu ağırlık nereden geliyor? <laughs> Ya hocam bu çok ağırlık var üzerimde. E, sahih hadis-i şerif, Buhari hadis-i şerif. Şeytan bevleder diyor sabah namazına kalkmayanın. Ya Rabbi sen bizi muhafaza eyle Allah. Amin. Ya. Ama kalkıp kıldığın zaman da ne güzel oluyor değil mi? He? Of. Hele bir de Ayasofya'da kılarsan var ya. Hele bir de var ya Mekke'de kılarsan var ya. Hele bir de Medine'de Resulullah'ın ravzasının yanında kılarsan var ya. Allah be! O nasıl bir duygu arkadaş sabah namazı.